Çeyrek final maçlarının sonuncusuyla sizlerin karşısındayız. Meşelik Spor, Kaleburcu Spor karşı karşıya. Karşılaşmanın hakemi Halil Tolgan Demir. Yardımcıları Mehmetcan Taşkın ve Batuhan Reşo. Reşo orta sahadan denedi, isabeti bulamadı, out. Gökhan direkt kaleyi düşündü ama isabeti bulamadı, out. Ersin iyi döndü Ersin aradan. Araya girdiler. Şimdi Okan aldı. Okan, Umut. Yerde kaldı Okan. Devam ediyor oyun. Sola açıldı top. Emre Güney Aras pası. Göksel geldi. Araya bıraktı. Umut çarptı top. Köşe şenlik halinde gördüğünüz gibi. Evet, bana göre sağ tarafta Kaleburcu seyircisi bulunuyor. Sol tarafta da Meşelik taraftarı. Evet, güzel bir görünüm. Şimdi Ramazan Altın. Ramazan oyna dedi hakem. Şimdi Erçin girdi araya. Erçin. Erçin sol tarafa Emre Güney Aras. Kıvrıldı içeriye ancak offside bayrağı kalktı. Emre Ufuk'un gönderdiği top döndü. Dışarıdan döndü. Şimdi Mehmet Çiloğlan. Göksel var karşısında. Çiloğlan yerde kaldı, oyun sürdü. Emre Güney Aras gitti oraya. Solaya iyi bir oyuncu demiştik. Bakalım nasıl bir atış kullanacak. Emre'nin ortası herkesi aşıyor gibi. Gökhan. Top oyunda. Gökhan. Gökhan sağına doğru çekti şimdi. Ortasını yaptı. Müdahale geldi orada Utku'dan. Erçin vuramadı topa. Erçin, Ertuğrul geldi. Erçin ayaklarını yaptı, aldı. Pası şimdi Reşo. Reşo vuramadı. Erçin vurdu. Döndü defanstan. Cumali geldi şimdi. Cumali ortası Cumali'nin, Yaşar aldı topu. Şekeroğlu topla çıkıyor. İçe doğru kat etti. Şekeroğlu gidiyor. Şimdi frene bastı. Mehmet Çiloğlan araya attı ama offside pozisyonundaydı. Ertuğrul koşmadı. Göksel. Göksel'in gönderdiği top Yunus Emre. Yunus Emre pası Emre Güney Aras. Şimdi Yunus Emre'den Ersin. Ersin'in pası Reşo. Reşo sol tarafa Emre'ye doğru. Emre kontrol etti topu. Ortasını yaptı. Çarptı top. Şimdi Hüsnü'nün uzaklaştırdığı top. Dabi'den iyi kontrol geldi. Dabi ileri doğru. Ertuğrul'un kaçtığını gördü. Ondan önüne doğru bir top.
Tehlike var. En son Ufuk sahip oldu top. Emre Göksel'le oynadı. Göksel aradan Ersin'i gördü. Ersin çıkamadı oradan. Şimdi Okan geldi. Dabi. Dabi'ye müdahale Okan'dan. Tekrar Dabi. Aldı soluna. Uzun pas. Ertuğrul. Ertuğrul Çiloğlan'a doğru. Çiloğlan. Çiloğlan. Şut pozisyonu arıyor kendisine. Vuruşu. Kaleyi bulmadı bu kez. Out. Gökhan ceza sahasının üstüne doğru Ersin aşırttı. Reşo. Estetik bir hareket. Şimdi Yunus Emre. Sağ tarafta Emre Güney arası gördü. Tehlikeli oyuncu içeriye doğru ortasını yaptı. Gol pozisyonu son anda orada. 17 numaralı Ahmet Özcan müdahale etti. Top da kale burculu oyuncuya çarparak taç oldu. Yunus Emre. Şimdi Erçin. Erçin'in pası. Göksel. Göksel'in pası Reşo. Müdahale. Göksel. Şimdi Hüsnü. Reşo geldi aldı. Umut kullanıyor. Umut Burak Karabacak. Meşeli'nin sigortası. Aşırtılan top şimdi Mehmet Çiloğlan. Tehlikeli pozisyon, Mehmet gidiyor rakibin üstüne doğru. Şimdi soluna aldı Mehmet. Mehmet yine vurdu Ufuk. Davi kesti topu. Davi bugün etkisiz görünüyor. Mustafa Şekeroğlu da pek görünmedi. Mustafa aradan Davi oyna dedi hakem. Ertuğrul'la Gökhan arasındaki mücadeleye. Evet, Kaleburculu oyuncular gerçekten iyi mücadele ediyorlar. Kolay kolay teslim olmayız diyorlar. Bakalım bu mücadelenin sonu ne olacak? Okan. Okan içeri doğru gitmek istedi. Şimdi önünde kaldı top. Pası Erçin geldi gerilerden. Erçin sağ tarafta Emre Güney Aras. Emre aldı soluna vurdu. Çarptı top. Umut'a korner oldu. Ersin içeri doğru ortası. Mustafa Şekeroğlu çevirdi. Taca çıkmadan gitti. Göksel aldı topu. Göksel ortasını yaptı. Çok yüksek bir top. Umut korner. Çeyrek finale çıkan 3 takım belli olmuştu. Dünkü karşılaşmalarda Beylice biliyorsunuz Karadirli'yi 2-1 mağlup etti.
Çeyrek finalistlerden birisi Beylice. Diğer çeyrek finalist Çavdarlı Ali Efendioğlu maçında belli oldu. Normal süresi 1-1 biten karşılaşmada penaltı atışları sonucunda Çavdarlı tur atladı. Ve de Bolatlı maç yapmadan yarı finale kaldı. Rakipleri çünkü turnuvadan ihraç edilmişti Yenice ve Yeşilkuyu. Salı günü turnuvanın yarı finalleri oynanacak. Umarım şehir stadında olur maçlar. Aldırmaya çalışacağız. Söyledim ilgililere. İlgileneceklerini söylediler. Şehir stadında olursa iki maç üst üste oynanır. Herkes seyreder rahat rahat, değil mi? Orada ışıklar da var. Birinci maç 5.30, ikinci maç 7. Gayet güzel değil mi? Harika olur. Evet, Yusuf Bey'e söyledim. Yarın bu işle uğraşacak. İçeriye orta, tehlike. Kafasına çarptı diyor Tolgan. Elle oynama beklentisi vardı Kaleburculu oyuncularda. Paslaşarak kullandılar. Erçin Dabi tekrar Ersin'e geldi top. Emre ortasını yaptı. Mustafa Şekeroğlu. Şekeroğlu, Ramazan geldi. Onu rahat bırakmıyor. Geriye döndü şimdi. Uzaklaştırılan top Gökhan'dan döndü. Göksel'in pası rakibe gitti. Şimdi Ertuğrul'a doğru bir top. Ertuğrul aldı. Yerde kaldı Ertuğrul. Şimdi Mustafa Şekeroğlu'nun pası, Ertuğrul offside pozisyonunda. Batuhan Gider çekti bayrağını. Ertuğrul offside dedi.
Gel Göksel, gel buraya. Gel.
Göksel Göktaş Yunus'la oynadı. Yunus Emre'nin pası Okan. Okan'dan Göksel. Göksel araya attı, Dabi aldı. Dabi şimdi çıkıyor. Mehmet Çiloğlan'a. Çiloğlan bomboş gidiyor. Ceza alanına girmek üzere. Ramazan çıktı karşısına. Çiloğlan çekti soluna. Şimdi Dabi'yi gördü. Dabi aldı. Son anda Gökhan bırakmadı. Çok kritik bir hamle Gökhan'dan. Gökhan'ın arkadaşları da seviniyor burada o müdahaleyi görünce. Göksel. Göksel Emre'ye doğru. Emre göğsünde. Şimdi üstü müdahale etti. Dabi. Dabi'nin pası Mustafa Şekeroğlu araya girdi. Orada Ersin bıraktı Emre'ye. Emre. Emre sağ tarafa Erçin. Erçin içe doğru kıvrıldı. Şimdi tekrar Emre ile oynadı. Emre ortasını yaptı. Gerilerden Okan yetişebilecek mi Okan? Yetişemedi. Tabii.
Tabii Ertuğrul'a doğru. Ertuğrul'la Ramazan. Ramazan rahatsız ediyor Ertuğrul'u. Ertuğrul Ramazan mücadelesi. Ertuğrul ortası. Gökhan. Şimdi Çiloğlan. 11 numaralı Yaşar mıydı bu? Dabi'nin şutu isabetsiz. Yaşar Özcan bırakmadı bu kez de Erçin. İyi mücadele ediyor gerçekten Kaleburcu'lu oyuncular. Ağır favori Meşelik karşısında. Dabi. Dabi sol tarafa doğru Mustafa Şekeroğlu'nun olduğu bölgeye attı. Tehlikeli bir şekilde gelişiyor atak Mustafa Şekeroğlu. Çiloğlan boşta top istedi. Şekeroğlu'nun vuruşu out oldu. Erçin Emre'ye doğru. Emre. Emre Güney Aras sağ tarafa Reşi aldı göğsüne, bırakmadı Umut. Tarsus Köyler Arası turnuvada son çeyrek final mücadelesi. İlk yarı Meşelik Spor 1, Kaleburcu 0 ve karşılaşma ikinci yarısı başladı. Şimdi çıkarttılar topu. Gökhan kademede. Gökhan bastı topa. Sol ayağıyla uzun bir top gönderdi. Havalandırılan top. Şimdi Reşo karşı karşıya. Reşo! Yaşar'ın ayaklarından döndü. İlk defa bu kadar net bir pozisyona girdi Kaleburcu. Şekeroğlu. Ortası. Vuruş. Olmadı. Oradan Ertuğrul sanıyorum vuruşu yapan oyuncu out oldu. Şimdi Göksel. Ahmet'in pası. İleriye gönderilen top Ramazan Altun. Ramazan. Şimdi Yunus Emre avantaja bıraktı hakem. Gol pozisyonu karşı karşıya. Ersin. Ersin. Beraberlik sağladı maçta. Çok güzel hazırladılar. Erkaçlara girdi Ersin. Köşeye bıraktı topu. 1-1 oldu. Şimdi sevinme sırası. Kaleburcu taraftarında. Kaleburcu. Evet, Kaleburcu taraftarı sevinmesi güzel. Coşmaya başladı golden sonra. Orada biz pozisyonu kaçırdık. Çiğ yine santradan mı vurdu sanıyorum.
Sahada Mehmet Çiloğlan varken bu tip pozisyonları kaçırmamam gerekiyor. Bir deneyim daha kazandım kameraman olarak. Gökhan. Gökhan ileri gönderdi top. Şimdi Ersin. Ersin pası. Reşo. Gol pozisyonu Reşo. Reşo! Reşo 2-1 öne geçirdi. Kale burcu bu. Yok artık. Gökhan. Golcü yine kendini gösterdi. Golcü sol ayağını yine raket gibi kullandı. Köşeye bıraktı topu. Evet, Meşelikli oyuncular şaşırmış bir vaziyette. Hiç beklemedikleri bir şey oldu. İki gol üst üste gördüler kalelerinde. Bu arada tellere tırmandığı için Gökhan Metin sarı kartı gördü. Şimdi Çiloğlan. İçeri doğru gönderilen top. Ramazan karşıladı Ersin. Dabi kaptı topu. Yerde kaldı, faul. Sarı kart da çıktı Yunus Emre'ye. Mehmet Çiloğlan topun başında. Evet. Olan şüpheli topun başına geldi. Bakalım sol ayağını bu kez nasıl çalıştıracak. Çiloğlan direkten döndü. Çarptı. Barajda da birine çarptı ve direkten döndü. Yine mükemmel bir vuruş yaptı Çiloğlan. İçeriye doğru orta. Ufuk. Ufuk şimdi aldı topu. Dabi. Dabi Ertuğrul'a doğru Ufuk. Ufuk aldı. Merak ediyorum. Çünkü Meşelik bastıracak öyle görünüyor. Ancak Meşelikli oyuncularda bir güçsüzlük var gibi sanki. Reşo gitti. Reşo! Gol pozisyonu Reşo! Oo, kaçtı bu pozisyon. Reşo maçı bitirebilirdi burada. Bayram'ın gönderdiği top. Yaşar şimdi Ertuğrul. Ertuğrul sağ tarafa doğru Mehmet Çiloğlan. Çiloğlan soluna aldı gidiyor. Şimdi Ertuğrul devam dedi. Tolgan Hoca. Şimdi Utku. Utku'dan Çiloğlan. Çiloğlan ortası Ufuk. Ufuk aldı. Yüksel'den Ramazan. Ramazan Altun. Ramazan yine uzun gönderdi. Hüsnü.
Yaşar. Göksel'in müdahalesi. Reşo gitti. Reşo kaleye doğru gönderdi Reşo. Kaleci de biraz öndeydi ama şaşırtamadı. Bırakmıyorlar Çiloğlan'ı. Erçin'in gönderdiği top döndü. Şimdi Yaşar'ın pası. Yaşar Özcan Dabi'ye doğru. Dabi girdi ceza alanına. Dabi dışarı çıkarttı. Ertuğrul kaçırdı. Ertuğrul rahat pozisyondaydı. Durdurabilirdi de ancak gelişine vurmak isteyince iyi bir vuruş olmadı. Bu out oldu. Orta alana doğru bir top Reşo. Şimdi gol pozisyonunda Yaşar! Emre Güney Aras! Emre Güney Aras gol attı. 3-1 yaptı. Büyük bir sevinç var Kale Burcu'nda. Meşelik şok olmuş durumda gerçekten. Bu arada tellere giden Cumali de sarı kart görüyor. Okan. Okan da sarı kart gördü bu pozisyonda. Mehmet Çiloğlan uzun gönderdi. Ramazan dokunamadı. Ertuğrul. Ertuğrul. Şimdi içeri ortası. Kafa Umut Ufuk. Erçin sakin bir şekilde kontrol etti topu. Göksel'e döndü. Göksel. Okan. Okan götürüyor topu. Okan çok iyi sürdü Okan. Tehlikeli bir şekilde gelişiyor atak Okan. Şimdi Yunus Emre içe doğru offside pozisyonunda Emre Güney Aras. Mehmet Çiloğlan. Şimdi Mustafa Şekeroğlu. Aradan Umut. Umut sağ tarafa bıraktı. İçeri doğru gönderilen top. Direkt. Döndü, yine olmadı. Olarak görüyordum ben ama bugünkü performansı gerçekten tanınmayacak haldeler. Bakalım bundan sonra neler olacak. Ufuk. Dabi indirdi.
İçeri doğru Mustafa Şekeroğlu. Şekeroğlu pası Erçin uzaklaştırdı. Şimdi Emre Güney Aras kontratak. Kontratak 5 kişi geldiler. Ersin gitti. Ersin. Ersin içe doğru. Hüsnü. Reşo pası. Şimdi orada Yaşar uzaklaştırmaya çalışıyor. Reşo'da kaldı top. Reşo'nun vuruşu isabetsiz out. Tabii. Dabi'nin pası Mustafa Şekeroğlu'na doğru. Şekeroğlu ceza alanına girdi. Şekeroğlu vuruşu yanağlarda kaldı. Mehmet Çiloğlan. Şimdi Yaşar Özcan. Hüsnü. Hüsnü. Hüsnü ceza alanı içine doğru. Umut. Umut! Ufuk! Ufuk adeta fotoğraf çektirdi bu pozisyonda. Kontrol etmeyi başardı. Kaleci atışını kullandı. Şimdi Emre Güney Aras. Yunus Emre, Ersin, Emre, Ersin. Çok iyi paslaşmalar. Ersin gidiyor. Ersin ayakta kaldı. Dabi geldi. Ersin gitti. Oynattı Tolga Hoca bu pozisyonda. Taç verdi. Taç atışını kullandı Okan. Okan. Okan aradan oynadı. Tehlike! Bir gol daha geldi Ersin'den. 4 oldu. Okan müthiş sıyrıldı. Ersin'e adeta aldı at dedi. Ersin de golü attı. Evet, adeta maçı bitirdi burada. Ersin attı golü. Sekti top. Ramazan. Umut gitti oraya. Cumali. Cumali pası. Dabi. Dabi aradan çıktı. Dabi gidiyor. Dabi aradan Umut'a doğru. Umut bıraktı. Ertuğrul aldı şimdi Ertuğrul vuruşu out. Cumali. Yunus Emre. Emre Güney Aras. Şutu isabetli değil, out. Mehmet Çiloğlan ortası Ufuk. Kale Burcu'ndan müthiş bir performans. Meşelik'ten de hiç beklenmedik bir performans. Karşılaşmayı bitirdi Halil Tolgahan Demir. Evet, böylece Kaleburcu yarı finale kalmış oldu. Polatlı'nın rakibi oldu. Mali. Evet, Göksel.
Seyircisiyle bütünleşiyor. Kaleburcu Serkan geldi. Serkan Göktaş. Gerçekten büyük bir sürprize imza attılar. Kaleburcu. Evet.
Dediğim gibi futbol sahada oynanır. Dışarıdan konuşmak olmaz.